Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Özge Gürel'den yepyeni bir romantik görüntü getirdim. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu öpüşürken muhteşem bir görüntüyü paylaştılar. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in düğününden romantik görüntüler gelmeye devam ediyor. Ve ben de sizler için bu görüntüleri bir araya toplayıp ve sizler için sunuyorum. Eğer sizler de videolarımdan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız.